Selam arkadaşlar, Muğla Milas Bozbük bölgesindeyiz. Burada size bir fırsattan bahsedeceğim. Fırsat dememin nedeni hem fiyatı hem de arkadaşlar Bozbük bölgesinde, Kazıklı bölgesinde arkadaşlar, e, Muğla Milas'ın köy civarlarında zeytinlikler, tarlalar, zeytinli tarlalar var. Fakat bir dönüm, iki dönüm, üç dönüm gibi küçük araziler yok arkadaşlar. Yani var ama bulması çok zor. Şimdi örnek veriyorum, bir zeytinliğin dönümü iki milyon. Yani en az on dönüm yerler olduğu için çoğunlukla en az on dönümden başlıyor beş yüz dönüme kadar. on dönüm olduğu için dönümü iki milyondan arkadaşlar yirmi milyon para yapıyor. Fakat bu küçük yerler arkadaşlar tam yatırımlık yerler. Benim size tanıtacağım zeytinlik arkadaşlar dokuz yüz elli iki metrekarelik, yani bir dönüme yakın bir zeytinlik. Zeytinliğimizin arkadaşlar avantajlarını söyleyeyim. Girilebilir denize aracınızla altı dakikalık mesafede. altı dakika. Yani hemen şurada resmi yolumuz var, kadastro yolumuz var. Zeytinliğimizle kadastro yol arasında arkadaşlar yirmi bir adımlık, yirmi bir metrelik bir mesafe var. Sesi duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çalışma var arkadaşlar burada. yüz tane villa yapılacak bu bölgeye. Aramızda resimlerini koyacağım. Yani benim tahminim şu an üç yüz dört yüz adımlık, üç yüz dört yüz metrelik bir mesafe var. Yeni yapılan planlamayla ilgili. Hemen üç yüz dört yüz metre ilerimizde çalışmaları başladı. E, villalar yapılacak. Bu bölgeler arkadaşlar yatırımlık bölgeler. E, cebinizde ufak tefek paralar var. Nereye yatırım yapacağım? Yani şu an örnek veriyorum, biz daha çok Akbük Didim'de çalışıyoruz. Yani şu an buranın fiyatını söylemedim. iki milyon üç yüz bin T L'den çok az bir pazarlığımız var. iki milyon üç yüz bin T L'ye şu an arkadaşlar Akbük'te Didim'de bir artı bir daire alamıyorsunuz. Yani çocuğunuz, torununuz, dedem bana, babam bana hiçbir yer bırakmadı dememesi için ya da siz gençseniz üç beş sene sonraya yatırım yapmak istiyorsanız arkadaşlar böyle küçük yerler mutlaka alın. Yani buranın dediğim gibi avantajı hem fiyat avantajı var hem de küçük yerler bulmak zor. Bütçenize göre bir yer bulabilirsiniz. Kadastrol yola yirmi metrelik mesafedeyiz. Denize altı dakikalık mesafedeyiz. Havaalanına arkadaşlar Muğla Milas Havaalanı'na kırk kilometrelik mesafedeyiz. Bu da aracınızla kırk yedi dakikalık, yani trafiği de sayarsak bu arada kırk yedi dakikalık bir mesafe yapıyor. Şu an bulunduğum bölge, bu bulunduğum kısım arkadaşlar zeytinliğin en uç kısmı. Size göstermeyeceğim. Şu yüzden kameradan büyük ihtimalle göremeyeceksiniz. Fakat en uç kısmından hemen Engin arkadaşımızın arka kısmından baktığınız zaman Kazıklı koyunu görebiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman canlı gözle görebileceksiniz. Fakat dediğim gibi kameradan net bir şekilde gözükmüyor. Şimdi şöyle bir ayrıntı vereyim. Hemen zeytinliğimizin sınırı arkadaşlar şuradaki taşlardan başlıyor. Şöyle Engin şu tarafa doğru gel istiyorsan. Bu ağaç, önümdeki ağaç ve şöyle devamında ileriye doğru, kadastro yola doğru gidiyor. Alt kısmı ise arkadaşlar hemen şöyle, burası düz bir yer. Aşağı doğru ivme yapıyor. İlerideki siz de görüyorsunuzdur büyük ihtimalle taşa kadar arkadaşlar buranın sınırı gidiyor. Fırsat, şöyle fırsat. Yarın öbür gün, yani şehir hayatı zor bir hayat.
Mi, şeyde Akbük'te, Didim'de evleri olanlar da buraya e, alabilirler. Şöyle ki yani benim hayallerimden bir tanesi şu arkadaşlar. Benim Didim'de oturduğum ev Didim'de bana ait. Yani benim istediğim yarın öbür gün Kazıklı'da, Bozbük'te küçük böyle bir dönüme yakın bir arazi alıp hafta sonları buraya kaçamak yapmak arkadaşlar. Yani eşimle, kızımla buralara gelip e, kafa dinlemek. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Didim'de, Akbük'te ya da buraya yakın yerleşim yerlerinde eviniz varsa böyle bir yer alıp zaman geçirebilirsiniz. Gerçekten hayat yorucu. Böyle yerler, yani biz Kazıklı'ya, Bozbük'e geldiğim zaman açıkçası bana enerji geliyor. Çünkü çok fazla ses yok. <laughs> Şu an inşaat sesi var fakat çoğu bölgesinde ses yok arkadaşlar, gürültü yok, oksijeni bol, mükemmel, insanın hem bedenine hem de ruhuna hitap eden bölgeler buralar. Ee, çevremizde arkadaşlar büyük şirketlerin yapmış olduğu otel çalışmaları var. Şu an mesela Engin arkadaşımızın da işin içinde olduğu Bozbük'te bir otel çalışması var arkadaşlar. Hem otel hem villalaşmanın olduğu çok büyük bir arazi satıldı. Şu an örnek villa yapılıyor ve inşaat sezonu Eylül-Ekim gibi açılacak. Oraya çok büyük projeler yapılacak. Yani burası çok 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 avantajlı. Dediğim gibi hem kendinize yatırım hem çoluğunuza, çocuğunuza, torununuza yatırım olacaktır. Böyle yerler bulmaya size devam edeceğiz. Kanala abone olursanız bu fırsatlardan siz de yararlanabilirsiniz. Engin arkadaşımız bir şey söylemek istiyor.
otuz beş tane yetişkin zeytin ağacı var.
dokuz yüz elli iki metrekare bu zeytinlikte arkadaşlar otuz beş tane yetişkin zeytin ağacı var.
elli ile yüz yaş arasında.
elli ile yüz yaş arasında.
Evet. Her sene de zeytin veriyor.
Her sene de zeytin veriyor. Yani şöyle hemen şöyle gösterelim Engin.
Yani benim kendi arkadaşımın yeri.
Yani şöyle mesela burada bakım arkadaşlar. Sulama Allah'a emanet edilmiş. Ama şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle hemen göstereyim. Yani etli diyebileceğimiz zeytinler var arkadaşlar. Yani bu otuz beş tane zeytin ağacından da para kazanabilirsiniz. Zeytinin kilosu şu an üç yüz dört yüz lira var galiba.
Zeytinyağı üç yüz üç yüz elliden aşağı değil.
üç yüz üç yüz elli ya zeytinyağından bahsediyorum. Burada zeytinyağı fabrikası da var.
Bir hesap yapayım.
Hemen yap.
Bir ağaçtan elli kilo zeytin çıkar.
Tamam.
beşte biri verir.
Hı hı.
on litre yağ.
Tamam.
otuz beş ağaçta üç yüze dört yüz kilo yağ çıkar burası.
üç yüz elli dört yüz kilo. üç yüz elli dört yüz. Hadi üç yüz yetmiş beş deyin, ortalamasını alalım.
üç yüz
üç yüz yetmiş beş çarpı şu an kilosu üç yüz liradan bile satılsa arkadaşlar. Yani senelik kazancınız bile oluyor buradan ki burada zeytinyağı fabrikası var. Topladınız. Yani kendi akrabalarınızla, eşinizle, dostunuzla keyfi olarak geldiniz, topladınız. Ameleye para vermediniz. Gidiyorsunuz zeytinyağı fabrikasına. Orada veriyorsunuz. Ya parasını verip hepsini alıyorsunuz ya da yarı yarıya mı oluyor onların anlaşmaları?
yarı yarıya oluyor.
Yarı yarıya kaç kilo çıktı? Örnek veriyorum on kilo çıktı.
Bir de Erdicim, lafını kestim, özür dilerim.
beşini fabrika, beşini siz alıyorsunuz.
Burası kadastro yolu değil, karayollarının direkt Bodrum yolu.
Kadastral yol değilmiş arkadaşlar. Burası karayolların direkt resmi e, Milas yoluymuş arkadaşlar.
Yolu.
Zaten şeyinden, asfaltından belli. Gayet güzel bir asfalt yapmış e, devlet büyüklerimiz. Fırsat. Gerçekten fırsat. Bu fırsatı değerlendirin. iki milyon üç yüz. Normalde biz Engin'le şöyle konuştuk yolda. iki buçuk deriz. Güzel bir pazarlığı var deriz.
E, diye konuştuk. Fakat e, iki milyon üç yüzden güzel bir pazarlık değil de cüzi miktarda gene bir pazarlık yapacağız arkadaşlar. Fırsat, gerçekten fırsat. E, bu fırsatı kaçırmamak için beni arayabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz elli dört altı yüz doksan dokuz seksen yetmiş üç arkadaşlar. Zaten sağa sola alt, alt kısımlara numaramı bırakacağım. Alıcısına hayırlı olsun. Kanala abone olun. Yani bundan sonra ağırlıklı olarak Kazıklı, Bozbük taraflarına çalışmayı düşünüyorum. Bu fırsatlardan siz de yararlanın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.